Hayırdır bacanak? Nereye böyle?
Bir telefon geldi de oraya gidiler.
Obama mı çağırdı yoksa Putin mi? <laughs> Ulan yoksa bu karısının çocukları bırakıp kaçmasın.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Hele bir çay ver kardeş. Ula arkadaş ya, başka zaman olsaydı caddede, sokakta, kahvede kısım akrabadan adım atacak yer olmazdı. Elini sallasan bizimkilerden birine çarpardı. Şimdi arıyorsan ya, illa için bir tane dadaş yok. İyi. Akraba diye kimi yutturacak? Hah. Yine Mahir'i arıyor. Alo. Mahir? He ben, ben, he he. He. Bak beni iyi dinle. Acilen buluşmamız lazım oğlum. Çok acil ha. Kahvede buluşak ulan. He. Bak gecikmeye sana kurban olayım. Tamam. Tamam, tamam. Tamam, hadi. Başka? Başka, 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 başka. Ha. Bir de bizim şaşkın hammalları da çağırdım mı o iş tamam. <laughs> Vallahi öyle de güzel olur ki. <laughs>
Yılmaz, bir dakika gelir misin?
Buyur hayatım. Hop.
Bu kadar insanı nasıl yatıracağım bilemedim.
E canım, herkes nerede yer bulursa orada yatar artık. Kafanı taktığın şeye bak. <laughs>
Burada üç dört kişiden değil, tam on bir kişiden bahsediyoruz. Farkındasın değil mi Yılmaz'cığım?
Ya Emine, ne demişler? Misafir e, umduğunda değil bulduğunda yatar. Sen bir şeyler yaparsın. Hadi aslan karıcığım. <laughs>
Anladın he mi kardeş? Bizim köylü kıyafetinde bizim eve geleceksin.
Yılmaz abi gitti mi?
Yok.
Ya adam az kalsın tahammüden öldürecekti beni. Ha sizin eve gelmişim, ha kendimi köprüden aşağı atmışım. Vallahi ben köprüyü tercih ederim. Hiç olmazsa fazla acı çekmeden ölürüm.
Korkma oğlum korkma, sana bir şey olmaz. Kılık değiştireceksin. Zaten adam kız seçer. Hayatta seni tanımaz.
Vallahi şimdi kılık mılık diyorsun, bıyık mıyık anlayacaksa bunlar masraflı iş. Ee, ayrıca büyük risk var.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Hı?
Ama risk çok büyük. Bak gitgide büyüyor böyle. Büyü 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 bak.
Tamam ola, tamam ya. La bunun cani ruhi para ya. Hı?
Eh, idare edeceğiz artık. Ne yapalım?
Ula telefon çalıyor. Şey arıyor, Rıfat. Onu da aramıştım, eve gelsin diye ulaşamamıştım. Alo Rıfat? He ben, ben, ben. <laughs> He. Yahu beni iyi dinle bak şimdi, sizin aile kaç kişilik? Ula oğlum koç anket yapmıyorum ya. Sana bir işim düştü he. Bunun için aradım. Yok telefonda anlatamam. Kahveye gel, tamam. Kahveye gel, kahvede anlatırım haydi. Haydi görüşürüz kardeş.
Buyur Teyo emmi.
Ha geldiniz uşaklar.
Evet gelmişiz.
Acaba sizi çağırdığıma doğru mu yaptım? Vallahi bilemiyorum.
Naber bacanak? Naber bacanak?
Ya Ali Osman, ben dalga geçmiştim ama Teyo ortalıklarda yok. İnşallah memlekete kaçmıştır.
İnşallah.
Ben de peşinde çocuklarını şıklarım Erzurum'a.
Geç hadi. <laughs>
E, ya Teyo emmi, rahatsızlık vermeyek.
Ne rahatsızlığı ya? İnsan akrabasından rahatsız olur mu ya? Hem bacanak. <laughs>
He bacanak he. <laughs>
Tanıştırayım. Halamın oğlu Taci.
E, e, memnun oldum.
<laughs> Buradakiler de Yılmaz ve Saz ekibi. <laughs>
Selamun aleyküm.
Taci memleketten geldi, ben de otogardan gittim aldım kendisini. <laughs>
Ula Erzurum'dan buraya bavulsuz mu geldin sen?
Aa, e, hakikaten bavulu unuttum.
Ya şey he ya, <laughs> otogarda unuttuk bavulu, bak gördün mü? <laughs> Bir şey neyse yarın gider bir ara alırız.
Aa, cüzdanım da bavuldaydı ya.
He?
E, bütün param da cüzdanın içindeydi.
Beni mi soyacaksan insafsız?
Teyo, e, neredeydin? E, bu adam kim?
Ya Baldız, sen bu Teyo'nun halasının oğlunu tanımıyor musun?
Teyo'nun halası yok ki oğlu olsun.
Şey, anamın halasının oğlu. He. Dolayısıyla yani benim de. <laughs>
Ee, benim niye bundan haberim yok?
Mühsin'e sormadın ki. <laughs> Şimdi Taci bu gece bizde kalacak. Ve ondan sonraki on gece daha. <laughs>
Ya bacanak, biliyorsun burada yer problemi var.
Aa, o zaman ben gideyim, ben gideyim.
Olmaz. Ben akrabamı sokağa atamam.
Eh, Teyo emmi, çok ısrar etme istersen he.
Yok, olur mu ya? Onunki akrabada, benimki Şam babası.
Ne var?
Vallahi benim biraz uykum var.
Benim de. Teyamiye derdimizi açtık, o da bize evini açtı.
Ne yani? Sizden burada kalacaksınız. Ula burası da iyice otel oldu ya.
Vallahi mı?
La salak salak konuşup durma.
Onlar benim misafirim bacanak.
Ula o haydi akraban yatıya kalacak anladık. Bunların ne işi var buraya?
Onlar benim akrabamdan da ileri. Ha?
Ne alakası var?
Şu koca İstanbul'da hasta olduğum zaman ziyaretime bir onlar gelmişti ya.
Vallahi doğru söylüyor. Ben şahidim.
Vallahi ben de Tayyar'ın doğru söylediğine şahidim.
Ev kiralarını ödeyememişler, ev sahibi dışarı atmış bunları. Beni aradılar, ben de dedim ki ula çıkın gelin bizim eve.
Ne yani? İki ev sahibi ikisini birden sokağa attı, sen de çağırdın buraya.
Yok, ikisi de aynı evde oturuyorlar.
Allah Allah! Sabır ver bana ya Rabbi.
Bence de, çünkü birazdan gerçekten ihtiyacı olacak. <laughs>
Buyurun.
Burası Teyo Bağrıyanık'ın evi midir?
Evet.
Biz akrabalarıyız, Erzurum'dan geliyoruz.
Ne?